Grand Kartal Hotel Bolu'da Kartalkaya'da 79 kişiye mezar oldu. Ve maalesef 79 vatandaşımız bir gece yarısı çıkan yangında alevlerin ve dumanların arasında hayata veda ettiler. Sayının ne kadar artacağını henüz bilmiyoruz. Ve sorumlu yok orta yerde. Bir Allah'ın kulu çıkıp da ben bu konuda yetkiliydim ve sorumluyum, utanç içerisindeyim, demokrasiye katkı sağlamak istiyorum ve bu utancımdan dolayı istifa ediyorum ki bu millet devlet kurumlarına güvensin demedi ve diyemedi. Ve hala kimse yok orta yerde. Hala 22 yıldır bu ülkeyi idare edenler sorumlu arama peşinde, gündem değiştirme peşinde. Bakın, bu otelle ilgili ilk rapor 22 Kasım 2007'de verilmiş. Zamanın AKP'li belediye başkanı bu raporu vermiş. Fakat enteresan olan şu, müracaat tarihi 22 Kasım, raporun verildiği tarih 22 Kasım. Belli ki bu devasa otele, bu çok sayıda yatakların bulunduğu turizm tesisine gidip de bir inceleme yapılmamış. Ve alelüsul bir rapor hazırlanmış. Diyor ki raporda yangın tüplerini gördük. Dolayısıyla burası artık güvenlidir. Diğer hiçbir şey kontrol edilmemiş. Ve o günden sonra bu denetim Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda olmasına rağmen ne tür inceleme yaptınız, ne tür denetim yaptınız cevap veren yok, bilmiyoruz. Kültür Bakanı'ndan duyduk. 2021 ve 2024 yıllarında bir denetim yapmışlar. Sayın Bakan, bu denetimi nasıl yaptın? Bu denetimi kimler yaptı? Allah aşkına bu kadar eksiğin, bu kadar yetersizliğin, bu kadar ihmalin ve aymazlığın olduğu bu otelde neden bunları tespit edemedin veya edemediler? Niye hesap sormadın? İnceledik diyorsun, tetkik ettik diyorsun. Nerede? O raporu bir çıkart göster bize. Peki bu otele sigortayı yapan eksperlerin raporu nerede? O da sende olması lazım. Ve o eksperler neler yazdılar buraya? Yangın merdiveni için, tüpler için, anons sistemi için, fıskiye sistemi için, efendim kesintisiz güç kaynağı için herhangi bir rapor var mı? Yok. Ve sen diyorsun ki belediye sorumlu. Sensin sorumlu Sayın Bakan. Daha bitmedi. Bak, senin sahibi olduğun ETS şirketi işte burada. Bu ETS şirketi bu otele en yüksek puanlardan biri olan 8.4'ü vermiş. Çok iyi demiş bu otel. Gidin bu otele. Bu otelde kalabilirsiniz. Harikadır, güvenlidir demiş. Kim demiş bunu? Senin sahibi olduğun ETS firması demiş. Ve sana soruyorum.
Ölen 79 kişi. Bunların kaç tanesi ETS üzerinden rezervasyon yaptırdı ve bu otelde kaldı? Sen cesetleri kömürleşmiş, hayata veda etmiş, yangın alevleri arasında, dumanların arasında hayata veda etmiş bu insanlardan ne kadar para kazandın? Kaç milyon lira kazandın, bize hesap ver. Çünkü senin şirketin bu otelin güvenli, temiz, dört dörtlük olduğunu rapor etmiş ve bu insanlar senin üzerinden rezervasyon yapıp kalmışlar. Kaç para kazandın Sayın Bakan? Bunun cevabını ver. Yetmedi. Bakın, Neşe Çıldık. Kimdir bu? Neşe Çıldık 2006 ile 2018 yılları arasında senin bu ETS turunda çalışmış. Ve sen bunu alıp daha sonra bakanlığa genel müdür atamışsın. Hangi genel müdürlüğe atamışsın? Tüm turizm tesislerinin denetlenmesinden sorumlu Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü yapmışsın bu kadını. Nereden aldın? Kendi şirketinden. Ve kendi şirketinden, ETS'den bakanlığına getirdiğin genel müdürün buraların denetlemesinden sorumlu. Nerede bu raporlar? Böyle bir uygulama olur mu? O yetmedi, aynı kadının abisini götürüp RTÜK Daire Başkan Yardımcısı yapmışsın. Aynı kadının yeğenini alıp Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı'nda yönetici yapmışsın. Sayın Bakan, hiç mi vicdanın sızlamıyor senin? Hadi bu bir kenarda dursun. Kendi bakanlığının logolu evrağı var burada bak. Türkiye Cumhuriyeti Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı. Bu logo sana ait değil mi? Senin bu logo. Kültür Bakanlığı'nın. Ne diyor altında? Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı belgeli konaklama tesisleri, güvenli turizm sertifikalı tesisler diyor. Sen vermişsin bu raporu. Sertifikayı sen vermişsin. İşte burada. Söz konusu otelin sertifikasını sen vermişsin. İnsanlara diyorsun ki güvenli bir oteldir burası. Gidin kalın. Bir taraftan özel şirketinle insanları buraya teşvik ediyorsun yüksek puanlarla. Bunlardan para kazanıyorsun. Bir taraftan aynı otele güvenli diyorsun. 2021'de denetliyorsun, rapor yok. 2024'te denetliyorsun, rapor yok. Ve bir gece yarısı mutfakta çıkan bir kıvılcım oteli yer ile yeksan ediyor. Ve gecenin saat 3.30'u. Otelde kıyamet kopuyor. Kimsenin haberi yok. Herkes uykuda yakalanmış. Çünkü otelde yangın alarmı yok Sayın Bakan. İnsanlar dumanlarla, alevlerle uyanıyorlar. Ve kapıya koşuyorlar. Koştuklarında koridorlarda ışık yok. Çünkü otelin elektrikleri kesilmiş. Çünkü otelde kesintisiz güç kaynağı yok. Çünkü otelde yangın kaçışlarını gösterecek elektrik sistemi yok. Yapılmamış, denetlenmemiş. Ve insanlar sağa sola bakıyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar. Yangın tüpü yok koridorlarda. Ve koşmaya başlıyorlar.
Kapılar yangına dayanıklı değil, aleve dayanıklı değil. Ve kaçış yolu yok, kaçış merdiveni yok, yangın merdiveni yok otelde. Ve insanlar bir gece yarısı çıkan o yangında maalesef dumanların arasında ve alevlerin arasında hayata veda ediyorlar. Ertesi sabah 3 kişi öldü deniyor. Biz açıyoruz, telefonla soruyoruz. Kaç kişi? Ve oradaki insanlar diyorlar ki ölü sayısını saymamız mümkün değil. Ve bakanlık 3 kişi diyor. Sonra da 10 kişi olduğu söyleniyor. Sonra bütün iletişim kesiliyor. Kıyamet kopuyor. Ortada bakan yok, yetkili yok. Ve bakıyoruz ki Sayın Bakan olay mahalline gelmek yerine partisinin kongresine gitmiş. Partisinin kongresinde boy gösteriyor Erdoğan'a. Ve kongre bitimine kadar bir tek açıklama yok, bir tek izahat yok. Peki Sayın Bakan, sen o kongredeyken hayatını kaybedenlerin cesetleri nerede biliyor musun? Hayatını kaybedenlerin cesetleri bir piliç firmasının tırının dorsesinde buz gibi soğukta oraya istif edilmiş. Tanınmayacak halde kömürleşmiş cesetler oraya istifleniyor. Sen de partinin kongresinde boy gösteriyorsun. Çünkü sizin vicdanınız kararmış, vicdanınız kömürleşmiş sizin. Ve hesap vermiyorsun. Vicdanlarda mahkumsun Sayın Bakan. Türk milletinin vicdanlarında mahkumsun. Bu 79 kişi senin ihmalin nedeniyle, senin aymazlığın nedeniyle, senin kötü bir yönetici olman nedeniyle hayatını kaybetti. Bu ülkenin sana bırak bir gün, bir saat dahi tahammülü yok. İstifa et Sayın Bakan. İstifa et ve çık bu milletten özür dile. Ben bu işi beceremedim de. Kendi otellerimi düşünmekten milletin kaldığı otellere bakamadım bile de. Çünkü baktığım her yerde rant ve talan görüyordum ben de. Kendi genel müdürlerimi atadım ama denetlemediler. Hepsinin işi gücü benim otellerimle meşgul olmaktı de. Sayın Bakan, bugünden tezi yok, istifa et. Etmezsen bu millet seni vicdanlarda mahkum edecek ve tarih seni yargılayacak. Bunu sakın unutma.